Merhaba davet misafir izleyicileri. Bartın'dayız, Amasra'dayız bugün. Doğayla iç içe bir yerdeyiz. Biliyorsunuz otel dediğimizde çok önemli bir yere gelmiş oluyoruz. Temizliğiyle, önemiyle, hizmetiyle. Bazı yerler gözünüze değil sadece ruhunuza da hitap ediyor. Şimdi Işıl Hanım'la buranın hikayesini dinliyor olacağız. Merhabalar Işıl Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Çok mutluyuz sizi aramızda görmekten.
Biz de çok mutluyuz böyle güzel bir yerde bizi misafir ettiğiniz için.
Çok teşekkür ederim.
Doğayla iç içe bir yer burası. Öncelikle sormak istiyorum. Hikayeniz, yolculuğunuz nasıl başladı?
Hikayemiz 2021 yılında başladı. 2,5-3 yıl kadar buranın SADEF Akkonak oluşunun yolculuğu devam etti. Ve 2024 yılının Mayıs ayından itibaren faaliyete geçtik.
Faaliyete geçti.
Evet, kısa bir süre ara verdik. Bu sezon umarım bizim için çok daha güzel, çok daha yüksek ve enerjik bir yıl olur.
Eminim olacaktır. Bu kadar güzel bir yer yaptıysanız karşılığını neden almayasınız, değil mi?
Çok teşekkür ederiz.
Ben ismini çok merak ettim çünkü çok hoş bir seslenişi var. Var mıdır bir anlamı?
Evet, var. Karşılaşmak, tanışmak anlamına geliyor.
Ne kadar hoş.
Dışarıdan sade ve içeriden güçlü bir yapıyı ifade ediyor. Akkonak oluşu zaten beyaz olduğundan kaynaklı böyle bir isim tercih edildi.
Beyaz, değil mi? Harika. Peki şimdi biz içeri girdiğimizde seyircilerimiz de görecekler. Harika bir ambiyans var, bir tasarım var burada. Çok sade gerçekten dediğiniz gibi. Bu tasarım kimin ellerinden çıktı? Nasıl ya da böyle bir yer yaptınız? Kimin zevki bu? Onu merak ediyorum.
Yolculuğun başlangıç evresinde Umut Çelebi
Hı hı.
arkadaşlarıyla birlikte bir kamp yapıyor ve o esnada burayı keşfediyorlar.
Hı hı. Öyle mi?
Sonrasında tamamen hayal ettiği şekle bürünene kadar bu zaman dilimine gelinmiş olundu.
Hı hı. Ve tasarımıyla, her şeyiyle burayı alıp tekrar
Her şeyiyle birlikte Umut Çelebi ilgilendi.
hı hı. Bu şekilde.
Bu şekilde devam etti, evet.
Harika. Peki kaç kişilik bir ekip çalışıyor burada Işıl Hanım?
Şu an 7 kişiyiz. Sezonda 11-12'lere geliyoruz.
Hı hı. Tabii kalabalık oluyor, müşteriler vesaire değil mi?
Tabii. Tabii.
Ekip yetmiyor diye tahmin ediyorum.
Evet, evet.
<laughs> Peki konaklama dediğimizde biliyorsunuz odalarımız çok önemli. Biraz bu odaların genişliğinden, kimlere hitap ediyoruz onlardan bahsetmek istiyoruz ama önce bir odalarımızdan konuşalım.
Tabii. 4 oda tipimiz var. Aile odamız var, çatı katı, teras odamız, standart oda ve büyük odamız var.
Hı hı.
Tasarımı hemen hemen aynı tüm odalarımızın. Hepsi deniz görüyor.
Hepsi deniz görüyor.
Evet, tüm odalarımız deniz görüyor. Ufak tefek farklılıkları var.
Harika.
Özellikle metrekareleri farklı birbirinden. Hani ayırabileceğim nokta bu olur.
Hı hı. Hı hı.
Benim için özel bir oda var.
Ha, öyle mi?
Evet.
<laughs> Harika.
Teras odası, oda 9. Özellikle benim en sevdiğim odalardan birisidir.
Özel bir yer çünkü.
Ya benim için özel ama diğer odalarımız da burada tasarım olarak hemen hemen aynı birbiriyle.
Peki oda, biliyorsunuz butik otel dediğimizde, otel dediğimizde temizlik çok önemli bir yere sahip. Müşterileriniz de bunu eminim kontrol ediyorlardır. Oda temizliğimizin ilerletmesini nasıl yapıyoruz?
Odalarımızın konsepti gereği
Bembeyaz, evet gerçekten.
evet, bembeyaz ve buna özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Günübirlik temizlikleri yapılıyor ya da misafirimiz gelmeden önce defalarca kez kontrol ediliyor. Hani en ufak bir sıkıntı yaşamamak adına elimizden gelen özeni göstermeye çalışıyoruz.
Sıkıntı yaşanmıyor. Evet.
Oda kahvaltı olarak hizmet veriyoruz. Serpme kahvaltımız var. Özellikle doğal içerikli ürünler kullanmaya çok dikkat ediyoruz. Elimizden geldiği kadar bu bölgeden ürün kullanmaya çok dikkat ediyoruz.
Evet, doğal kaynaklı şeyler kullanıyoruz o zaman, öyle mi?
Evet, doğal kaynaklı ürünler kullanmaya çok dikkat ediyoruz. Şefimizin düzenlediği bir menü örneğimiz var. O menü örneği üzerinden özellikle her lezzetin sürekliliği ve devamlılığı olması açısından özellikle özen gösteriyoruz.
Mutlu olduğunuz bir iş yapıyorsunuz. Ben gözlerinizden görüyorum.
Teşekkür ederim.
Buraya gelen konuklarımız da görecektir. Genç girişimcilerimize söylemek istediğiniz, bu işi yapmak isteyenlere söylemek istediğiniz bir şeyler.
Özellikle mutlu oldukları alan neresiyse hani sınırlandırmak asla istemem.
Evet.
Onun üzerine gitsinler.
Harika. Bence çok güzel bir mesajı oldu. Cesaret veren bir mesaj oldu. Sizin gibi bir hanımdan bunu duymak da beni de bir kadın olarak çok mutlu etti.
Teşekkür ederim.
Umarım uzun yıllar burayı böyle bu şekilde burada tutabiliriz. Çok teşekkür ederim Işıl Hanım.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Bizi çok güzel ağırladınız. İzninizle seyircilerime dönmek istiyorum. Evet, davetsiz misafir izleyicileri, bugün çok huzur dolu bir yerdeydik. Doğa, huzur, deniz, ağaç, yeşil, her şey var. Buraya geldiğiniz zaman eminim siz arkadaşlarımız SADEF AKKONAK Butik Otel olarak sizi burada çok güzel ağırlayacaklardır. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.